Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mega Man Mon oynuyoruz. Okey. Start. Bir dakika arkadaşlar. Bunu bir ayarlayıp gelmem lazım. Evet arkadaşlar, yaptım ve geri gel diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir Pokemon oynayacağız bugün. Ne varmış burada? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle şeyler var. Enerjiler falan var. Bunları alarak Pokemon'larımızı güçlendirebiliyoruz ama hepsini almayacağım. Evet arkadaşlar, göreceğiniz, bakın şimdi buradan savaşıyoruz. Ben en son onunla savaşmıştım. Hard moddayız burada arkadaşlar. Hard mod ve story, yani normal modumuz var. Buradan da bu kutuyu alıyoruz. Ve bunlar çıktı. Hard mod böyle bir yer ama normal yer böyle bir yer arkadaşlar. Şimdiye kadar bunlar savaştım. Ama size ilk önce story, yani kolay modu göstereceğim. Oo arkadaşlar, boss'u şeylere gelmiştim. Ve boss 5 seviye ateşli bir şey. Hemen oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi Pokemon'larım benim. Evet, görüyorsunuz Pikachu'muz var. Challenge gibi bir şey diyoruz. <laughs> Arkadaşlar, girişler hep böyle garip olabiliyor. Farklı farklı oluyor yani. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Milsing 1 ve 1 Battles. Evet arkadaşlar, bla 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 bla. Elektrobal. Arkadaşlar, ben bunun elektrobalını yükseltmiştim. Bu yüzden tek atıyor. Bunun zehirli şeyini kullanıyoruz ve o da tek atıyor. Ha, bunu görmüş müydük? Evet, görmüştük. Neyse arkadaşlar, bunun içini güçlendirdim hatırlamıyorum. Ne olmuş bu? Bunu görmemiştim arkadaşlar, o yüzden. Bazılarını yakın zamanda açtığım için arkadaşlar, bunu ultisi, Pikachu'nun ultisi göreceksiniz şimdi. Hop hop hop, koşuyor koşuyor koşuyor, vurdu vurdu, bir şut ve gol, muhteşem. <laughs> Arkadaşlar şaka yaptım ve bu da bitki turu saldırımız. Patat. Onu fena yeniyor. Ve Water Gun. Bunun ultisini görmemiştim arkadaşlar. Sizle beraber öğrendim. Uf, ulti çok güzel. Bunun da ultisini görmemiştim arkadaşlar. Şu an sizinle görmediğim ultileri görüyorum.
Tek mi attı o? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da bizim Pokebox'umuz. Grant you şey diyor. Anlayamadım arkadaşlar. Item book. Anladım şimdi arkadaşlar. Mesela bu devleşme bandı. Evet arkadaşlar, bu devleşme şey hamlesi. Dövüşçü şeyi. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Arkadaşlar bu oyun çok iyi. Oyun çok ama çok iyi arkadaşlar. Bu oyunu kesin yükleyin. Ben size ne söylüyorum yani. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Pokemon'lara ilginiz varsa kesinlikle yükleyin. Şuna bakın. Şu an 11 level ve eşiz. Evet arkadaşlar. Buradan gelip avatar dediğimizde Pokemon'umuz çıkıyor. Ve burada bunlar çıkıyor ama bunları nasıl alacağız bilmiyorum. Aa, roket takımı. Aa. Roket takımı. Şey arkadaşlar, ben Pokemon şeyinin dizini istiyordum. Oradan biliyorum. Aa, Profesör bak. Neyse arkadaşlar. Hop hop. Drone'dan neyimiz varmış? Evet arkadaşlar. Buradan şeylerimizi alabiliyoruz. Yeni Pokemon çıkarabiliyoruz. Iron Sword. Okay. Diamond karttan da şundan bir tane açalım hadi. Aa, bunu biliyorum. Zehir ve bitki türü bir şey bulduk. Ve hepsinden açıyorum arkadaşlar size göstermek için. Bundan da yine aynısı mı?
Aynısını hiç değil. Neyse arkadaşlar, iki tane aynı şeyimizden var. Bonus mu? Ha, anlamadım. Normal, fire, water, glass, elektrik. İyice dövüş türü. Füzyon, zehir, yer, uçan tüp, psişik. Dragon, Gold, Roach, Dark, Steel, Fire. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi şeyler var. Baksanıza iki tane aynı şeyden çıktı. Ve üstünde bayağı bir şey çıktı. Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tak. Şimdi size hard mode'da böyle bir savaşacağız. Oo. Şuna bakın arkadaşlar. Bu ateş türü herhalde. Direkt ateş türüdür diye planlıyorum. Senin ultini söylemedik ama. Senin ultini biliyoruz. Seni biliyoruz. Arkadaşlar bu tek atar ama diğerleri de atıyor. Yani ben bunu kaldırıyorum ve ama bir dakika. Level en az olanı bakmak istiyorum der. Level 4 üzgünüm, seni çıkaracağım. Ve level 1'lik seni koyacağım. Onu denemek istiyorum arkadaşlar. Şunu da biliyorum, şu yandaki kızı da biliyorum. Niyeyse benim böyle bir Pokemon şeyin çok severlik bir hayranlığım var. Ve bu da Chihua Yıldırım Oku. Ta yukarıdan taş düşüyor. Pat. Çat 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 çat. Venom mu?
Venom mu? Arkadaşlar bunu denemek istiyorum. Aa, arkadaşlar bununmuş ya. Ben de o yeni aldığımızı sanıyordum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Şeyin ortasında bölüyorum ama neyse, bu savaş bitsin, bitiriyoruz. Arkadaşlar birazcık bekleyin çünkü bu savaş uzun sürebilir ya da beklemeyin ya. Beklemeyin. Şunun ultisini de yani gördüğünüz şunun ultisini. Şak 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 vıçat. Ve punçu da görün. Tak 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 çat. Hemen dostluğumu tutmamasam şunu dostluğumu sanmasam. Arkadaşlar şimdiye kadar benim önceden bir Pokemon'um bile yenilmemişti. Hala da yenilmedi. Vay şaşkınım. Bip. Aa, bunu çok merak ediyorum. Fıçık fıçık. Ha. Biliyordum ya, izlemiştim. İzlediğim şeyden biliyorum. Ne güçlülermiş arkadaşlar bunlar da. Neyse arkadaşlar, bunun üstünde görmüştünüz. Bir dakika bu maç bitsin geliyorum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bugün sizlerle Pokemon oynadık. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.